Nevin Halıcı Yemek Kültürü Vakfı, 2021 yılında kurulmuş olan, Türkiye'de mutfak kültürü ve tarihi, aşçılık, gastronomi ve mutfak sanatları alanlarında başarılı öğrencilere ve bireylere burs ile ödüller veren, bu alanda bilimsel, sanatsal ve kültürel faaliyetler yapan bir vakıftır. Her yıl seçilecek olan bursiyerlere dönem başında başlayarak, yıllık başarı takibi ile burs desteği verilir. Burs başvuruları online başvuru formunun doldurulmasıyla alınır. Aşçılık ve ilgili eğitimlerin günden güne gelişmekte olduğu ülkemizde, gençlerimize iyi eğitim öğretim vererek yetişmiş insan gücü kaynağımızı zenginleştirmek ve öncü Türk aşçılar ile uzmanlar yetiştirmek oldukça önem arz etmektedir. Bu bilinçle, gelecek kuşaklara yatırım yapılmakta, gençlerimizin öğrenim hayatları desteklenmektedir. Bu doğrultuda her yıl seçilecek olan bursiyerlere dönem başında başlayarak, yıllık başarı takibi ile aylık 1000 Türk Lirası nakit desteği sağlanır. Seçim kriterleri şöyle: aşçılık programı veya gastronomi ve mutfak sanatları örgün öğrencisi olmak. En az bir dönem eğitimini başarıyla tamamlamak ve son transkriptinde, dörtlük sistemde en az 3.2 not ortalamasına sahip olmak. Eğitim almış olduğu ve veya kendi hakkında bilgi sağlayan en az iki kişiden orijinal ıslak imzalı referans mektubu almak, öğretim üyesi, görevlisi, elemanı ve veya öğretmeni, çalıştığı kurumdan, staj yaptığı işletmeden ve benzeri. 30 yaş altı olmak, niyet mektubunda durumunu, vizyonunu ve aktüelliğini öz ve etkileyici bir şekilde dile getirmek. Burs, herhangi bir üniversitenin aşçılık programı veya gastronomi ve mutfak sanatları bölümünde kayıtlı olan örgün eğitimdeki tüm ön lisans ve lisans öğrencilerine verilecek. Öğrenci, elektronik burs başvuru formunu eksiksiz doldurur, fotoğrafı ile ve bilgilerinin doğru olduğunu beyan eder. Neden bu bursu istediğini açıklayan bir niyet mektubu yazar. Resmi onaylı transkript, not durum belgesi, en az 2 adet referans mektubu ve eklemek istedikleri diğer evraklarla birlikte başvurusunu yapar. Yollanan evrakların sadece Word, PDF ve JPEG formatında olanları kabul edilebilmektedir. Bütün evraklar kişinin adı, soyadı ve ilgili evrak bilgisiyle isimlendirilmelidir. Evrakların ekran görüntüleri ve fotoğrafları kabul edilmemektedir. En az 3 kişiden oluşan bir komisyon, adayları değerlendirir. Seçilen öğrencilere bilgi vererek gerekli resmi evrakları talep eder ve gerçek evraklar teslim alındığında ödemelere başlanır.
Burs başvuruları 19 Eylül 2024 ile 30 Eylül 2024 tarihleri arasında yapılacak. Başvuru takvimi şöyle: son başvuru tarihi 30 Eylül 2024, komisyonun değerlendirme tarihi 6 Ekim 2024, nihai sonuçların sadece kazanan bursiyerlere bildirilme tarihi 9 Ekim 2024, burs ödeme tarihleri her ayın 15'i Ekim itibariyle. Bu bursa başvurabileceğiniz linki videonun açıklamalar kısmında görebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın.